Şurada şey yani hani bu, bu devam ediyor bu kod. Bu asenkron, asenkron programlamada böyle öğrencilerin kafasının yandığı, beyninin yandığı nokta. E, sizin de yanacaktır muhtemelen burayı. Yani anlamakta başta bir zorluk çekeceksiniz ama anlayınca da böyle bir aydınlanma gelecek üzerinize. Hmm. Onda şey yaparsınız yani o aydınlanmayı görünce bir, bir seviye yukarı çıkacaksınız yani hani onu hissedeceksiniz. Ha. Şurası işte farklı bir thread olduğu için şu noktadan itibaren benim yukarıya gidebilmem için yani şu noktadan ana thread'e, yani ana thread'deki şu T V set text var ya şuradaki, şuraya erişebilmem için yani şu thread'den run on user interface thread diye bir metodu çağırıp ona new runnable deyip onun run metodu içerisinde T V set text metoduna şu geleni set edersem erişebiliyorum. Yani run on user interface thread, yani user interface thread'de ana thread'de çalışacak şu kod. Buna new runnable, yani bir tane runnable e, arayüzünü implement ederek yani threadlerle ana thread arasındaki haberleşmeyi sağlamamız için ya handler kullanmanız lazım. Bizim ilk, ilk şeyde yaptığımız runnable ve handler kullanıyorsunuz. E, bu şekilde de haberleşmeyi sağlayabilirsiniz yani. Yani burada işte hani soketi işte bir ile bin yirmi dört arasında kullanamazsınız. Onlar işletim sistemine ayrılmış şeyler, port numaraları. İşletim sistemi izin vermez. Yani e, uygulamanızı şu portlarda çalıştırmanıza izin vermez. Şimdi Runnable arayüzünü implement ettik. Şurada sokete yazma işlemi yapıyoruz. Çünkü Android'den gidiyor bu taraf. Yani burada ikisini de thread'le, yani tek bir parça içerisinde aslında yani kodun şu bağlantı işlemini de şunun içerisinde yapabilirdik. Yani şu kısmı. Kodu bozmayayım. Yani şu kısmı alıp işte copy aslında şurada yapabilirdik. Yani iki tane şeye gerek yok. Ama ben hani yani iki farklı yapıyı görün diye öyle yaptım. Yani normalde öyle ayrı ayrı iki thread'de yapmayız. Şuraya yazarız yani o kodu. Ee, orada hani görün diye farklı iki türlü thread oluşturuyoruz vesaire. Yoksa bağlantı yap, sonra connection'ı gönder. Böyle yaptık. Öğrencilerin hepsi öyle ikili yapmış. Yani ilk önce bağlantı yap, sonra connection'ı gönder. Öyle bir şey yok. Yani sen Facebook'ta Facebook'a resim yüklerken veya işte Instagram'a <laughs> resim yüklerken işte sunucuya bağlan butonuna tıklayıp sonra resmi gönder demiyorsun. İşte resmi gönder diyorsun, gönderiyor yani.
Aklınızda olsun yani, böyle yapmayın. Yani şey yok, şöyle iki tane şey yok yani. Bu sadece hani siz öğrenin, görün diye bağlantı yaptık, buraya geldi. Yani şuradaki şu accept metodunun şey olduğunu. Ama gerçi sunucu tarafında artık hazır kütüphanelerde yine bunu göremeyeceksiniz. Yani çünkü bunu size göstermez adamlar bu yazdığı kodu. Hazır işte Firebase kütüphanesi nasılsa onun kullanımını gösterirler veya Retrofit. Şu an mesela Android Retrofit'i öneriyor. Diyor ki Retrofit'i kullanın veya işte e, Java'da hazır kütüphaneler var. Volley kütüphanesi vardı. Bir ara çok meşhurdu. Onu ders slaytlarına da koyduk. Şu an yine kullanılabiliyor ama e, sanki ikinci plana atıldı falan. Picasso kütüphanesi vardı. Resim indirmek için falan gayet başarılıydı. Onu da bir gösteririz. Picasso halen çok iyi. Yani hani onun başarısına uğraşan ulaşılmamıştır. Kimse ulaşmamıştır. Sonuç, threadleri kullanırız. Threadler önemli. Veri gönderirken, okurken yani burada isterseniz komple obje olarak resmi veriyi gönderip alırsınız. Yani bir string ifade değil de objeleri okuyup yani dosyaya nasıl yazıp okuduysanız bir array listi sunucuya da gönderip sunucudan da okuyabilirsiniz aynı şekilde. Tabii veri gönderip alırken en çok kullandığımız JSON format diye bir format var. Veriyi genelde bu JSON formatında gönderip alırız. Yani bu JSON bize kolaylık sağlar. Veya X M L formatında veri gönderip alırız. Şimdi diyecek, şimdi şöyle bir durum var. Yani obje olarak gönderirsek yani platform bağımlı oluyor. Yani Android'de mesela array list yapıyorsunuz. İşte gönderiyorsunuz Win, şeyin Windows'un bir server'ına. Windows'un server'ı array listi bilmez. Yani array list sınıfı orada olması gerekiyor. Onu, onu import etme. Onun yerine X M L olarak veriyi gönder. O adam parse etsin orada. Yani onu tutsun, o veriyi kendisi okusun, kendisi parse etsin. Yani şu zaten Java JavaScript Object Notation deniliyor. Şu JavaScript Object Notasyonu şeklinde veriyi gönderin, alın yapabilirsiniz. Soketler ile ağ internet işlemini yapmak için yani bu işin temeli, temeli burası. Yani biz genelde soket kullanmayacağız. Yine H T T P protokolünü kullanacağız. Veriyi gönderirken de alırken de genelde hep şu H T T P ile uğraşacağız. H T T P'de I P adresini de değil, direkt web adresini, yani o dışarıya açılan web adresini kullanacağız. İşte gop nokta edu nokta tr slash işte Mahir Kaya slash işte bir neyse e, uygulamanın tam olarak çalıştığı e, path e, adres neyse orayı orayı o adresi yazıp oraya göndereceğiz. Oraya gönderirken de iki türlü işte bir get ve post e, istekleri, requestleri şeklinde veriyi gönderiyorsunuz. Sonra sunucudan okuyup buraya dönüyor. E, Retrofit kütüphanesini kullanabilirsiniz. Android Async Task, bunu da göstereceğim. Şu adrese bakıp şurada Volley örneğini inceleyebilirsiniz.